Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beynimizdeki negatif eğilimden biraz bahsedeceğiz. Şimdi yaşamış olduğumuz kötü, olumsuz deneyimler ya da travmatik deneyimler burada beynimizde, yani zihnimizde çok uzun süre kalıyor. Mesela depresyonu geçiştirmek için fazladan çaba gösterebiliyor zihin depresyon dönemlerine girdiği zaman kişiler. Bütün bunlar beynimizdeki negatif eğilimden kaynaklanıyor. Beynimiz kötü haberlere karşı daha fazla duyarlılık göstermiş oluyor. Bu eğilim o kadar otomatik bir şekilde meydana geliyor ki beynin bilgi işleme sürecinin en erken safhalarında bu keşfedilebiliyor. Şimdi bir araştırma yapılmış. İnsanlara değişik duygular uyandıracak resimler gösteriliyor. İşte pozitif, negatif ve nötr duygular uyandıracak. Burada yine bu sırada oluşan bilgi işlemenin şiddetini yansıtan ve beynin serebral korteksinde meydana gelen elektriksel aktivite kayıt edilmiştir. Görülüyor ki beynin negatif uyaranlarına karşı daha güçlü bir tepki verdiği gösteriliyor sonuçlarda. Elektriksel aktivitede daha fazla bir dalgalanma meydana geliyor. Bu yüzden tutumlarımız iyi haberlere oranla kötü olaylardan daha fazla etkilenmektedir. Negatif olaylara daha fazla ağırlık vermemiz aslında iyi bir sebepten kaynaklanıyor olabilir ve bize zarar verebilecek şeylerden koruyor olabilir. İşin bir de bu yönü var. İnsanlık tarih boyunca hayatta kalmamızı, tehlikelerden kaçınma yeteneğimizi bu zihnin negatif yönlere odaklanmasına borçluyuz aslında. Beynimiz bizim tehlikeleri fark etmemizi kaçınılmaz kılıyor ve böylece bunlara tepki göstermemizi sağlayacak sistemler geliştiriyor. Savaş kaç sistemi gibi. Burada da yine negatif durumlara karşı beynin aşırı duyarlı olması bu eğilimin yaşamımızın bütün alanlarında da çalışacağı anlamına gelmektedir. Şimdi yakın ilişkilerimize, partnerimizle olan ilişkilerle, çevremizde ve arkadaşlarımızla olan ilişkilerle ve hatta hatta kendimizle olan ilişkimizde bu zihnin negatif durumlara odaklanmasının hem böyle savaş kaç gibi hayatta kalma, tehlikelerden korunma gibi bir özelliği olduğu gibi tabii ki olumsuz yanları da var. Mesela kaygı seviyesinin çok fazla yükselmesi, beynin negatife odaklanması, bu kaygı seviyesinde olumsuz stres oluşturması burada yine negatif özellik.
Yani mesela partnerler arasındaki var olan etkili iletişimin beyin negatife odaklandığı zaman iki partnerler arasındaki bu ilişkiyi bozmuş oluyor. Kişi kendisini ve karşı tarafındakinin pozitif yönleri yerine negatife odaklanmış oluyor. Zihin devamlı negatifi gördüğü için burada yine bu aşamalarda problem çıkmış oluyor. Şimdi negatif ve pozitife olan oranla daha ağır basması dengenin sağlanması demek. Ama bu şey demek değil. Mesela pozitif ile negatif arasında %50 eşitlik olacak anlamına gelmiyor. Araştırmacılar yine çiftlerin kavga ederek ve olumlu bir şekilde geçirdikleri zamanı dikkatli bir şekilde planını çıkarıyorlar. Ve burada evlilik hayatını her iki partner için de yine tatmin edici kılmak için gerekli olan olumsuzluk ile olumluluk miktarının arasında çok spesifik bir oran olduğunu buluyorlar. Burada yine zihnin olumsuza ya da olumluya odaklanmasından dolayı kaynaklanan durumlar olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bugün zihnin olumsuza odaklanma sürecini konuştuk. Zihin olumsuza odaklanırsa neler oluyor? Biraz bunlardan bahsettik. Bunlarla alakalı sorularınız olursa sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz. Zihin olumsuza odaklandığında savaş kaç modeli oluşuyordu. Tehlikelerden koruyordu. Ama tabii ki bunu hep yapmaya başlarsa, devamlı yaparsa ne oluyor? Olumsuz kaygı, anksiyetik durumlar meydana geliyor. Bu da tabii ki kişinin stres seviyesini olumsuz yönde etkiliyor. Olumsuz stres karşımıza çıkıyor. Anksiyete bozuklukları, kaygı bozuklukları meydana geliyor. Çünkü olumsuz otomatik düşünceler, ara inançlar ve temel inançlar, bunların hepsi birden zihni etkilediği için farklı süreçler, patolojiler ortaya çıkmış oluyor. Yani zihnin negatife odaklanması her zaman iyi değil. Peki bugün sizlerle negatiflik ve pozitifliğin zihin üzerindeki etkilerinden bahsettik. Sorularınızı sosyal medya üzerinden sorun. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.